Selam, ne habersiniz babys'ler?
İyi, sizi bekliyorduk biz de.
Siz niye böyle geldiniz? Sorma falan vermediler mi size?
Sizin haberiniz yok tabii. Biz kazanamadık sınavı.
Nasıl ya? Hani çok iyi geçmişti.
İşte biz de o yüzden geldik zaten. Hani bir yanlışlık falan mı oldu acaba onu öğrenelim dedik.
Aysel. Selam, günaydın. Dün uygun bir zaman değildi galiba. Sınavın nasıl geçti diye sordum, yazmadım.
Ya ben dönemedim sana, kusura bakma.
Ne olsun, ben yazmanı bekledim.
Allah Allah. Nedenmiş o?
Sen karışmasana be. Bu arada kazanamadılar. Merak etmişsin madem söyleyeyim.
Nasıl, cidden mi?
Aslında iyi geçmişti ama biz de anlamadık neden olduğunu. Nerede hata yapmışız bir anlamak için geldik zaten okula.
Hadi İpek Hoca'yı bulalım o zaman.
Gel bir soralım bakalım ya.
Ne soralım, ben de anlamadım.
Vardır bir şey.
Günaydın babysi. Ne oldu ya? Sen bana bozuk musun? Ya dün aradığında çok feci haldeydim. Sonra seni arayamadım. Halam anlatmıştır zaten, acayip olaylar oldu.
Bunlar niye buradalar? Sınavı kazanmamışlardı zaten. Niye bu okuldalar bunlar?
Hocayla konuşacaklarmış. İtiraz edecekler galiba.
Allah Allah. Nereden geliyor ya bu özgüven, itirazlar falan? <laughs> Ne oluyoruz yani?
Yani iyi geçti, kendimizden eminiz dediler. Bir yanlışlık oldu herhalde.
Yanlışlık falan yok. Sonuçlarını ben değiştirdim.
Ne?
Ne kadar itiraz ederlerse etsinler giremeyecekler bu okula.
Nasıl yani, sınav sonuçlarını değiştirdim derken?
Sınav kağıtlarını değiştirdim. O yüzden düşük not aldılar.
Ya Gizo çok fenasın sen. Ama yapmasaydın keşke. Baksana yazık, üzülmüşler bayağı.
Aa, sen Ezik Ayselciğine mi üzüldün? Sen pek sevmeye başladın ya bu kuzenlerini. Merak etme kızım. Sıra sana da gelecek.
Ne oluyor ya? Niye bana sıçradın ki şimdi?
Sen niye o Ezi'nin numarasını Yankı'ya verdin?
Yo vermedim.
Yalan söyleme. Yankı gözümün önünde mesaj attı o kıza. Ya ben sana göndermeyeceksin demedim mi? Niye beni dinlemiyorsun?
Ya kızdım sana, tamam mı? Bir tanecik çanta istedim senden. Onu da geçiştirdin beni, umursamadın.
Ya sen bir çanta yüzünden beni sattın mı? Bana bak kızım, seni fena ederim, tamam mı? Hatırlatırım, bu okulda benim babam sayesinde okuyorsun.
Ne yani? Ne demek şimdi bu?
O gözünün yaşına bakmam, attırırım seni. Anladın mı gerizekalı?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.